Uluslararası Uzay İstasyonu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünyanın yörüngesinde inşa edilen bir uzay üssü. Başka bir ifade ile üzerinde yaşanabilen yapay bir uydudur. Bu uzay üssü günümüzde on altı ülke tarafından kullanılmaktadır. Yaklaşık yüz elli milyar dolarlık maliyetiyle insanoğlunun inşa ettiği en pahalı bir yapı olmaktadır. Uzay istasyonu sabit bir yerde duruyormuş gibi düşünülse de saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla dünyanın çevresinde seyahat ediyor. Uzay istasyonunda yaşayan astronotların nasıl yaşadıkları herkesin merak ettiği bir konu. Uzayda yer çekimi olmadığı için yemek yemek, su içmek, uyumak, banyo yapmak gibi günlük işler oldukça zor. Uzayda yaşayan astronotların nasıl yemek yediğini, nasıl su içtiğini, nasıl uyuduğunu merak ediyorsanız bu videoyu izleyip hepsini öğrenebilirsiniz. Dünya çevresinde yaklaşık doksan dakikada bir tur attığı için astronotlar günde on beş kez güneşin doğuşunu ve batışını izler. Astronotların uykusu dünyaya göre düzenlenir ve dünyada akşam saat dokuz olunca uyurlar ve sekiz saat sonra zil sesiyle uyanırlar. Ancak her gün yaptığımız bir eylem olan uyumak uzayda aslında hiç kolay değil. Çünkü yer çekimi olmadığı için ağırlığınız yok denecek kadar azdır. Bu yüzden uzay istasyonunda yatak olsa dahi yatamazsınız. Dünyadaki gibi bir yere uzanıp yatamazsınız. Burada havada uyuyorsunuz. Zaten yatmanıza da gerek yok. Durduğunuz yerde uyuyabilirsiniz. Ancak klimalar havayı emerken oluşan akım nedeniyle sağa sola çarpmamak için astronotlar uyku tulumuna duvara bağlı olarak uyurlar. Bu uyku tulumu aynı zamanda astronotların sıcak tutmasını sağlıyor. Kendinizi ne kadar sıkı sarmalarsanız sarmalayın, havada süzülüyormuş hissi yaşarsınız. Astronotların bu konudaki en büyük şikayetleri yorganın ağırlığını hissetmemek olduğunu söylüyorlar. Uzay üssünde çalışıyorsunuz, işiniz bitti. Bir duş alıp rahatlamak istiyorsunuz. İşte burada moralinizi bozacak en önemli şey duşu dünyadaki gibi alamamak. Bırakın duş almayı, musluk bile yok. Bu yüzden astronotlar saçlarını yıkayabilmek için önce ılık bir su ile ıslatıyorlar. Ardından durulama gerekmeyen şampuanı saçlarının her yerine sürüyorlar. Bu şampuanlar toz şeklinde ve hasta kişiler için üretilmiştir. Bu yüzden su ile durulamasına gerek yok. Saçlarını ıslatırken ve durularken çok az su kullanmaları gerek. Çünkü hem suları sınırlı hem de etrafa dağılan su elektronik cihazlara zarar verebilir. Saçlarının her yerini su ve şampuanla iyice yıkadıktan sonra sadece havlu ile kurulamaları yeterli. Astronotlar bunun duş almak gibi olmadığını ancak yine de güzel bir temizlik hissi verdiğini söylüyorlar. Ayrıca vücudun başka yerlerini de aynı şekilde temizliyorlar. Önce biraz sabun ve su ile köpükledikten sonra havlu ile siliyorlar. Bundan daha temiz olunamazdı. Aslında en güzeli uzaya giderken saçlarını kesmek. Böylece bu kadar zahmete gerek kalmaz.
Şimdi bol suyla duşumuzu aldık. Tabi duş sonrası ıslanan havlumuzu nasıl kurutacağız? Bunun için havluyu alıp iyice sıkıyoruz. Yalnız bir terslik var. Alışagelmiş durumdan biraz farklı bir şey oluyor. Su akmak yerine havlunun etrafında öylece duruyor. Uzayda ıslak bir havluyu sıktığınızda tam da böyle oluyor. Yerçekimi olmadığı için su havlunun etrafından ayrılmıyor. Aslında bu yönteme gerek yok. Havludaki suyun kendiliğinden buharlaşmasını beklemeniz yeterli. Su buharlaşıp havaya karıştıktan sonra etraftaki nem tutucu filtreler tarafından yakalanıyor. Bu sular daha sonra geri dönüştürülerek tekrar kullanılmaya hazır hale getiriliyor. Peki havluyu sıkınca suyun dağılmadığını gördünüz. Bir astronot ağlarsa ne olur, bunu hiç düşündünüz mü? Yine aynı şekilde su kaynağın etrafında toplanıyor. Yer çekimi olmadığı için su aşağı dökülmüyor, gözün etrafında toplanıyor. Ağlaması bittikten sonra tüm gözyaşlarını bir havlu yardımıyla silip kuruluyor. Su içmek de dünyadakine göre çok farklı. Yer çekimi olmadığı için suyu bardağa dolduramıyorsun. O yüzden astronotlar özel alüminyum paketlerde pipet yardımıyla su içerler. Tabi havaya döktükten sonra da bu şekilde içilebilir. Astronotlar uzayda genellikle besin değeri yüksek, dondurulmuş kuru gıdalar tüketiyor. Bu gıdalar uzay istasyonuna içlerindeki su tamamen alınmış vakumlu paketlerde gönderiliyor. Bu sayede yiyeceklerin içinde su olmadığı için yıllarca bozulmadan saklanabiliyor. Astronotlara doğum günleri gibi özel günlerde ise daha farklı bir menü sunuluyor. Sunulan özel yiyeceklerle astronotlar evlerindeymiş gibi hissetmeleri amaçlanıyor. Astronotlar uzayda her yemeği yiyemiyor. Örneğin ekmek ya da kraker gibi kırıntısı olan şeyler yemek yasak. Çünkü yer çekiminin olmadığı bir ortamda bu kırıntıların uluslararası uzay istasyonundaki aletlere zarar vermesinden kaygı duyuluyor. Hatta uyuyan astronotların boğazına kaçıp boğulmalarına bile sebep olabilir. Uzayda astronotlar az hareket ettikleri için alacakları kalori de ona göre ayarlanıyor. Astronotlara dokunmayacak yiyeceklerin seçilmesine de büyük özen gösteriliyor. Astronotların en favori yiyeceği ise çikolatalı kek. Yemekten sonra en doğal ihtiyaçlardan biri de diş fırçalamaktır. Uzayda astronotlar dünyadaki gibi diş fırçalarını hafiften ıslatıp normal şekilde fırçalıyorlar. Ancak dişlerini fırçaladıktan sonra diş macununu lavaboya tüküremediklerinden dolayı yutmak zorundadırlar. Ama diş macunları özel olduğu için yutulmasında bir sakınca bulunmamaktadır. Yine de bazı astronotlar diş macunu yutmak yerine bir havluya tükürüyorlar.
Uzayda yer çekimsiz ortamdan dolayı astronotlarda meydana gelen en önemli olumsuzluk kas erimesidir. Dünyada iken kaslarımız ve kemiklerimiz yer çekimine karşı mücadele verir. Böylece kas ve kemik yoğunluğumuz belli bir seviyede kalır. Ancak uzayda kas ve kemiklerimiz bir dirençle karşılaşmadığı için ayda yüzde bir ila iki arasında kas kaybı yaşanmaktadır. Toplamda bu oran altı ayda önemli bir oran yapar. Kasları zinde tutmanın tek çözümü spor. Astronotlar bu yüzden günlük düzenli egzersiz yaparlar. Bisiklet ve ağırlık kaldırma ile zararı en aza indirmeye çalışırlar. Yine de altı ay uzayda kalmış bir astronotun eski sağlığına kavuşabilmesi için dünyaya döndükten sonra altı haftayı bulabiliyor. Kullanılan spor aletleri uzay istasyonunun herhangi bir yerine sabitlenmez. Çünkü astronotların yaptıkları hareketler uzay istasyonunun dışında bulunan ekipmanların sarsılmasına ve zarar görmesine yol açabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.